Doğanın kalbinde, teknolojiyle yepyeni bir yaşam başlıyor. Ben Demhat. Bu kanal, sadece bir proje değil, bir hayalin gerçeğe dönüşme hikayesidir. Tanıtım, yıllarca şehirde yaşadım. Sonra bir karar verdim, doğaya döneceğim ama teknolojiyi de yanımda getireceğim. Köyde güneş panelleriyle çalışan evler, yapay zeka destekli tarım sistemleri, sürdürülebilir bir yaşam hayalim vardı. Ve bu hayal artık gerçek oluyor.
Bu kanalda neler var biliyor musun? Ekolojik tarım nasıl yapılır? Tarımda yapay zeka neleri kolaylaştırır? Güneş enerjisiyle çalışan bir ev nasıl kurulur? Kendi kendine yeten bir yaşam nasıl mümkün olur? Tüm bunları adım adım birlikte keşfedeceğiz. Benimle birlikte bu yolculuğa çıkmaya ne dersin? Teknolojiye esir olmadan, doğayla uyum içinde yaşamayı seçiyoruz. Eğer sen de doğaya dönüş hayali kuruyorsan, bu kanal tam sana göre, köyde teknolojiyle yaşamak mümkün. Doğayı, emeği, üretimi ve yeniliği birleştiriyoruz. Kanalıma abone ol, birlikte büyüyelim. Doğada teknolojiyle kal, umutla kal.